Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiria.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Korkmaz YT, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün maskara sandığı açacağız. İnşallah maskarayı ve setini çıkartmayı düşünüyorum. İşte orada bir de materyal kasacağız. Ne gelirse. Ama zaten en önemlisi benim için maskara M4. Maskara M4'ten sonrası çıksın çıkmasın umurumda değil. Hedefimiz maskara M4 ve seti. İnşallah bakalım çıkartmayı düşünüyorum. İlk bir 60 bir bakayım. Eğer tek atarsam var ya, maskaraya tek atayım.
Öyle.
Hadi bismillah.
Beni çektim kanka 5.
Daha bugün maskarayı alacağım. Saat özellikle 1'i bekledim. Alacağım. <laughs> Hadi bismillah. Tam sandık yere değdi. Bu chat'teki adamın dediğini yapıyorum ya, dur. Tamam. Hiç dokunmuyorum. Alacağız abi.
5 oldu. Hayda.
Tamam. Avuk güzel. Bana maskara ver. Kurban olayım, maskara ver. Allah aşkına maskara ver.
<laughs>
Başka bir şey istemiyorum. Hadi. Geç.
Abi bence çıkacak.
Hadi.
Abi çıkacak mı? Çok şanslı gidiyorsun. İlk ondan alıp tutturmak yani.
Kanka şanslı dediğin ilk önce bir maskarayı alayım. Abi iki tekli bir onlu, iki tekli iki onlu yap çıkıyor. İki tekli iki onlu. Yok, iki tekli bir onlu.
Evet. İki tekli bir onda. Bir tane daha tekli var.
Kral ben <laughs> bak ne yazmış. Kral ben silah çıkar dedim, maskara değil demiş. Ya Allah bismillah. Abi bir de var ya, bu sefer de çıkartamazsam kafayı yerim artık ya.
Bakalım.
Ciddi anlamda söylüyorum, yerim. Hadi.
Ya başa tüy gelir.
Popülerlik karşı RP açıyorum. Kankam kurban olayım dur. Bak. <laughs> Almamız lazım. Maskarayı almamız lazım. Bugün maskarayı almamız lazım. Hadi hadi. 3 kişilik poker motosiklet.
Yapma.
Kurban olayım, bu ne ya? <laughs> Ya bu ne? Sakın ne çıkar? 2 tekli bir onlu. Oğlum yaptık ya, kaç kere tekli vuracağız?
İki tekli bir ağaç.
Tamam yapıyorum hadi. Bugün maskarayı almadan yatmak yok.
İflas gibi.
Hadi aldık aldık maskarayı aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Öfke kraliçesi tacı.
Ya 2-10. 2-10 bir tek ya.
Tamam hadi al. Çıkarsa Royal Pass'ın hazır.
Ha, 2-10 tane.
Çıkarsa Royal Pass'ın hazır.
Çıktı kesin çıktı.
Çıkmazsa kendine başka klan ara. <laughs>
<laughs> Abi ben 2-10'u demiştim bu arada. 2 tek dememiştim.
Ha sen iki onlu bir tekli mi diyorsun?
Evet.
Tamam, iki onlu bir tekli hadi. Çıkarsa Royal Pass'ın hazır. Çıkmazsa kendine başka klan ara. <laughs> İki onlu bir tekli dedin değil mi?
Abi oyunu sıçtı. İlk başta çıkarsa ya bilmem abi. M24 çıktı.
Öldüren nameler mi?
Sayılır abi. Sayılır abi. Ben bilmem abi.
Abi bana maskara versin ya. Ben maskara istiyorum ya. Kanka maskara lazım. Başka sandık açamam. Bana maskara lazım ya.
Alacağız alacağız yine alacağız. Discord'da yayın ne kadar çok kasıyor abi ya.
Bu sefer sizin için vuruyorum. Çıkacak. İnanıyorum çıkacak. Besmele çek abi lütfen. Bismillahirrahmanirrahim. Çıktı, aldık.
<laughs>
Aldık kanka, aldık. Bu sefer aldık. Al. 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 Hayırlı uğurlu olsun.
Bak
7 seviyesini gör. Al.
çıktı.
Materyal. O da güzel.
Hayda yapma.
Tamam. Geç. Geç abi.
Çıktı.
Materyalin çıkması da bir umut yani. Bir onu vuralım.
Ya.
El ayak titremeye başladı. Maskarayı vermiyor.
Abi belki alttaki hediye kutusu var oradan alırız. Tamamlanıyor ya 50'ye.
Bir saniye kanka. Bak aldık bu sefer, izle. Hop.
Ya Allah. Yok abi, bu bize vermez. Bak bu bize vermeyecek.
Verir.
10 tekli 2 onlu dene. Kanka 10 tekli denersen
Kaç kaç?
abi ya maskara setini versin. Ama maskarayı versin abi, seti değil. İlk önce maskarayı versin ya. İlk önce maskarayı versin ya. Verecek diyor. Hamdi vermiyor kardeşim.
Abi maskarayı ne yapacaksın?
Hiçbirini istemem.
Seti versin.
Yok kanka, ben maskarayı istiyorum. Sen deli misin ya? Buradaki hiçbir silah istemiyorum. Avuka aldık. M24 aldık. Şimdi kesin şu saçma saçma sapanlardan biri çıkar.
Abi, abi şu altta 50 yazıyor ya. Şu altta 50 yazıyor bir abi.
Onu en son açacağım kanka. <clears throat> Allah'ım sen
Oradan kesin verir ha.
abimin maskarasını ver ya Rabbim demiş. Lan senin için açıyorum. Bebek dua etti. Bir tane onlu vurayım. Ya bir tekli vurayım, ondan sonra onlu vuracağım. Bak adam eğer gerçekten kaptan ettiyse iyi bir şey çıkacak.
Evet.
Hadi bakayım kardeşim. Hop. Bu ne la?
Baş abi.
La bunu niye veriyor? Bunu iki kere verdi.
Doğanın, Doğanın başını okumuş sonunu okumamış.
Tüm bunlardan vazgeçmek ister misin? La gönder, la gönder.
Hayır.
Sorduğun şeye bak. Ben de adam akıllı bir şey soruyor sandım ya. Arkadaş ya kafayı yiyeceğim. Bugün bana çıkmayacak. Bugün gerçekten bana çıkmayacak.
Abi, abi niye ikide uçağa gidiyorsun?
Bunu biliyor musun Erdal? Ne?
Çıkacak çıkacak.
Çıkmayacak kanka. Ben biliyorum abi. Çünkü şans yok. Yok abi. Herkese çıktı.
Abi işlemciye bassak sandık çıkıyor aslında.
Adamlar tek atıyor ya. Adam 40 UC'ye tek atıyor. Bana niye çıkmıyor bu? Elim ayağım titriyor. Adam 40 UC'ye tek atıyor ya. 40 UC. Geç yapacağım dur ya. Bir kere geç yapacağım.
Yok olsun var var.
Maskaranı da seni de. Ne bu?
Lan destans çıktı ya.
Karok. Destansıyı da vermez bize. Bize destan. Discord linki bio'da var kanka, nasıl yok? Oy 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 oy. Evet, UC sınırlara dayandı arkadaşlar.
Bak terledim ha.
El ayak titremeye başladı. <laughs>
Terledim ha. Bu neymiş bu?
UC'yi nereden alıyorum? UC'yi ucuza bir yerden alıyorum kanka.
Midas.
Eğer almak isterseniz TikTok şeyden, Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Korkmaz alt tire YT yazıp çok uygun fiyata bir arkadaştan alıyorum.
Kanka 5K değil 9K yatırdım ben. Öfke Kraliçesi seti. En azından bir destansımız düştü.
Lan! Lan! Lan tekliden çıktı bir de hayda maskara mı çıktı ya?
Tek attık. Buna tek attık. Sanki maskaraya atmış gibi. Maskara istiyorum ya. Tamam. Şimdi vuruyorum abi. Yapacak bir şey yok. Yazdığıma bak. Açma demiş. Bir saniye. 3 defa 3 yerine gir. Çık iptana bas. Maskaranı al. Ağam. İnşallah kanka onu yapacağım. 3 defa UC yerine gir demiş. Haydi bakayım. Ulan bir çıksın var ya. Dile benden ne dilersen. Bu ne la, gene aynı şeyi verdi. Dönüyor dolaşıyor aynı şeyi veriyor. Kankam Instagram'dan bana ulaşırsanız Instagram'dan bakın, tamam yapacağım kanka. Tamam onu da yapacağım kanka. Arkadaşlar ben ucuza UC alıyorum. Ucuza UC aldığım kişinin numarasını verebilirim size. Instagram'a gidip korkmaz _YT yazıp oradan bana yazarsanız kişinin numarasını verebilirim. Güvenilir bir kişi. Mesela 9K UC'yi 1400 TL'ye aldım. Siteden almaya kalksanız dünyanın parası. İptal et dedim. Dur iptal edeceğim. 1. Şu an bir taktik uygulayacağız. Çıktım. Hiç çıkacağını sanıyorum da. Sen şöyle diyorsun. Tamam dur. O şöyle diyordur. Ondan sonra da diğer arkadaş dedi ki maskaraya tıkla dedi. Kanka herkes başka başka konuşuyor. Hanginizin dediğini yapacağım? Abi çıkmayacak zaten. Tahtaya mahtaya gerek yok. Çıkacak olsa çıkardı ya. Yok abi. Daha önce de vermedi. Maskarayı şimdi de vermeyecek. Hiç beklemeyeceğim. Şey yapmayacağım. Vermedi.
Sokayım o gözlüğüne senin. <laughs> Ne o gözlük mü? Ne o? <laughs> Ne bu? Bakın olacağı söyleyeyim mi? Şimdi burayı açacağım. Sürekli boya verecek bana. 20'li boya, 10'lu boya. İşte 20'li boya, 10'lu boya. Hadi bir kere de şey verecek bana, materyal. Şansım yok. Evet. Arkadaşlar. Rica ediyorum. Herkes şöyle bir takip ete tıklasın. Bir takip etsin. Takip eden arkadaşlar inşallah uğurlu. Besmele çekerek takip eder misiniz? Besmele çekerek takip eder misiniz? Rica ediyorum bakın. Besmele çekin. Takip edin. Bakalım uğurlu gelecek misiniz? Maskara çıkacak mı? Ettiniz mi arkadaşlar? Besmele çekerek takip edin ama. Ya Allah ya Bismillah. Sizin, dur şu üstündekini çıkarayım, terledim bak. Sizin bak 171 kişiyiz. Sizin, tamam mı? Sizin Allah'ınıza kurban. Sizin var ya, sizin var ya, elime alırım. <laughs> Sizin Allah'ınıza kurban. Bak o hayırlı olsun reisim. <laughs> Anasını satayım. Var ya, sizin Allah'ınıza kurban. Sizin var ya, elinizdeki o izlediğiniz telefonların <laughs> saçmalamaya başladım. Abi yemin ederim beklemiyordum. Bak yemin ederim beklemiyordum. Siz var ya adamsınız. Sizi var ya gezdiririm. Sizi gezdiririm. Ya var ya adamsınız. Yemin ediyorum bir tanesiniz lan. Adamlar harbiden uğurlu geldi lan. SS almayı bırak, zaten şu an kayıttayım kanka. Bunu YouTube'dan izlersiniz. YouTube'a açacağım bu videoyu. Siz bir tanesiniz. Şu an 241 kişi. Yemin ederim adamsınız. Şu an hepiniz burada olsanız hepinizi tek tek sırtıma alır gezdiririm. Kanka bu kadar niye sevindim biliyor musun? Buz diyarında bile bu kadar sevinmedim. Çünkü ben bundan 3-4 ay önce 40 UC'ye bu geldi diye maskara. 3 milyar para yatırdım. 2,5-3 milyar para yatırdım. Çıkmadı. Ama bu sefer çıktı. Hiç umudum yok daha. Bunun bir tanesiniz lan. Hayırlı olsun abi. Eyvallah kardeşim. Üf. Kankam küfür normalde gelecekti. Hani küfür derken iyi bir küfür gelecekti. Ama ihlal yememek için etmedim. O takip eden arkadaşlarım, besmele çekerek takip eden arkadaşlarım bir tanesiniz lan. Yemin ederim adamsınız lan. Üf, şuna bak ya. Şunun güzelliğine bak ya. Kurban olurum sana ya. Devam. Bundan sonra zaten bir şey vermez. Daha vermeyecek yani. Ne bu? Bunu almadık mıydı? Almamışız.
Evet. <clears throat> Topu topu bir tane materyal verdin şimdi. Şimdi o maskarayı bir takmak istiyorum ya. Ama buz diyarını gene yükseltemiyoruz abi. Anlamadım ki ben bir şey. <laughs> En azından şey gelseydi neyse. Şimdi kaç silah oldu? 8 tane yükselebilir silahım vardı. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12 tane oldu. Evet. Şimdi ben bunları bir 7 seviye yaptım mı hesap tamam. Bir tane arabam eksik sadece. Arkadaşlar klan için istek atanlar bakın ekrandaki ID'den atsın. Klan diye belirtirlerse klan için demiş mesela, bu arkadaşı kabul edeceğim. Diğerlerini etmeyeceğim. Diğerleri klan için gelmemiş. Kankam yükselteceğim. Her şeyin zamanı var. Size de şöyle bir taktik söyleyeyim. Buraya ucuza, hani ucuza sandıklar geliyor ya. Atıyorum 40 UC'ye, 50 UC'ye geliyor ya. Orada bir tane mesela atıyorum UMP veya M24 oluyor. Aynı şu anki gördüğünüz gibi UMP var, materyal var. Gerisi boş. Burada açarsanız, bu sandığı açarsanız sürekli materyal verme ihtimali yüksek. UMP vermemek için sürekli materyal veriyor. UMP zaten bizim işimizi görmüyor. Ondan dolayı materyal işimize yarıyor. Ama tabii bu sandığın ucuz olması lazım. Şu an videodayım. Bu videoyu YouTube için çekiyordum arkadaşlar. Hem de yayındayız. Evet, bugünkü bu uğurlu gelen arkadaşlar gerçekten çok teşekkür ederim. YouTube'a da gidip bu videoyu izleyebilirsiniz. YouTube Korkmaz YT yazarsanız bulabilirsiniz. Hepinize destekleriniz için, dualarınız için çok teşekkür ederim. Bana yıllar sonra, ben ilk çıktığından beri oynuyorum. 4 yılı geçkin oynuyorum PUBG'yi. Buz diyarı hiç çıkmadı. Parayla da çıkmadı. Kasalarla da çıkmadı. En sonunda bir 10 tane falan, 100 tane falan biriktirdim. Buz diyarı sandığı, klasik sandık. En sonunda çıkardım. Taktik uygulaya uygulaya zar zor çıkardım. Onun da videosu var YouTube'da. Maskarayı daha çok istiyordum. Çünkü buz diyarı artık belediye dağıtıyormuş gibi herkeste var. Maskarayı daha çok istiyordum. Şu an ikisini de elde ettim. Mumyam var, maskaram var, buzum var. Bir arabam eksik. O da zamanla olacak. Hayallerine insan zamanla ulaşabiliyor. Siz de inşallah daha daha iyi hesaplara ulaşabilirsiniz. Ve zamanında hayallerinizin gerçekleştiğini göreceksiniz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Aşağıdaki linklerden aramıza katılmayı unutmayın. Her cumartesi Royal Pass veriyoruz. TikTok'tan Korkmaz YT PUBG yazaraktan TikTok'a gidebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Discord linkine tıklayıp aramıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.